Almanya'da yaşıyorum. Yola hizmet ettiğimi düşünüyorum. Bunu nasıl yapıyorsunuz derseniz, sevgiye olan bağlılığımı keşfettim. İçimdeki o gücü keşfettim. Onu keşfettikten sonra da ben insanın dilencisiyim dedim. Şehir şehir ve ülke ülke gezdim. Yıllarım böyle darda kendimi çekerek geçti geçti ve sevginin kudretinde olduğumu fark ettim. Ondan sonra içsel yolculuğumu daha çok derinleştirdim. Derinleştirirken de birkaç defa Dersim'e gittim. Kendi ait olduğum topraklara. Düzgün Baba'ya gittik, Ana Fatma'ya gittik, Goli Setu'ya gittik, Baba Mansur'a gittik. Böyle aklımıza neresi geliyorsa, nereden duymuşsak ya. Gittik, mumlarımızı yaktık. Çirkin. Yani değerlendirilecek bir durum da yok. Bu aşikardır zaten yani. Halkımızın buna karşı gelmesi gerekiyor. Her şeye boyun eğmek durumunda değiliz biz. Yani çocuğumuz öldürülecek, o olacak, bu olacak, işte yurdum yuvam elimden gidecek, kazandığım iki kuruştan olacağım, memursan şu bu. Yani buna izin vermemek gerekiyor. Çünkü yıllar boyu bizim atalarımız, dedelerimiz orayı merkez olarak almışlar. İşte bir Düzgün Babayı, bir Munzur Baba'yı. Şimdi orada ritüeller yapılmış zamanında. Orada insanların acıları, sevinçleri ayyuka çıkmış, yer yerinden oynamış, duyulmuş bir şekilde. Şimdi oraları siz tutup da içkiyi götürürseniz, oraları siz tutup da işte eğlenceyi götürürseniz siz o enerjiyi kırarsınız. Dara düştüğünüzde de oraya gidip mumu bırakın. Yani kurban da kesseniz, bir tane değil 5000 tane de kurban kesseniz sesiniz duyulmayacaktır. İnsanın kendine ihaneti kadar korkunç bir şey yoktur. Yani herkes bir asimile içerisinde. Neden benim ziyaretlerime gelip de orada çay bahçeleri yapsınlar? Gitsinler başka bir yerde yapsınlar. Ben halk olarak buna izin vermiyorum. Ben doğanın insanıyım zaten. Ben orada doğmuşum zaten. Genetiğim oralı. Şimdi benim ziyaretimi, Jaru diyarımı sen inkar ettiğin zaman, iptal ettiğin zaman benim ölümümdür bu. Çünkü ruhum acı çekiyor. Ruhun öldüğü yerde beden de ölüyor. Bunlar planlı. Zaten yıllar boyu, yıllar boyu işte bizi asimile ettiler. Yalan bilgiler, korku kaynaklı, işte bizim babalarımız da yaptı bunu. Mesela ben onlara günahkarsınız diyemeyeceğim ama yazık ettiler. Yani bize yazık ettiler. Belki biz de çocuklarımıza ettik. Her şeyin sorgulanması lazım. Korkudan inkar ettiler kendi öz varlıklarını. Bizi kurtarmak amaçlı. Bizi kurtarmadı onlar. Bizi evrenden kopardılar. Bizi sıradanlaştırdılar. Bu yasaktı. Çok büyük, çok bir katliamdır bu. Bana göre 38'den farkı yoktur. Ve ben peyzajın da ne olduğunu sizden bugün duyuyorum ama işte 2 gündür dün itibariyle işte orada bir çay bahçesi. Yani hayal böyle ediyorum, hissediyorum diyelim. Yoksa doğru dürüst bir bilgim de yok ama düşünüyorum ki oranın genetiği bozulacak. Genetiğin bozulması zaten halkın yok olması demek ve bunlar çok başarılılar. Sistem kendine hizmet ediyor.
Kendini besliyor bizi yok etmek için. Buna izin vermemeliyiz. Halk olarak mesela ben gidip orada günlerce işte bağırabilirim. Bura benim vermiyorum, bura benim vermiyorum. Bir asker de gelip benim saçlarımdan çekebilir. Bir polis de gelip işte iki tane tartaklayabilir beni. Vermememiz lazım yani. Bu bizim görevimiz. Biz buna sahip çıkamazsak ceddimize, geleneklerimize ve kendi özümüze ihanet etmiş olacağız. Ve biz artık özden uzaklaştık. Öz gitgide ufaldı, ufaldı, ufaldı ve bunların zaten amacı özü yok etmek, ışığı yok etmek. Biz ışığın evlatlarıyız. Yani bunlar güzel şeyler değil. İnsanların anılarını, bakışlarını. Mesela ben oraya baktığım zaman bir baraja, atam da oraya, barajdan önceki haline, dedem de oraya bakmış, nenem de oraya bakmış, onun babası da, onun babası da. Bakarken bir enginlik görmüş, orada da işte böyle huşya durmuş. Güneş belki onu biraz yumuşattı, belki bir yel esti diyelim. Gönlüne böyle gelmiş, ondan sonra gönlüne de gelince kendi kendine ne demiş? Ya düzgün baba ya kız. Siz tutar da işte o enginliği alırsanız, baraj getirirseniz, onu yaparsanız, bunu yaparsanız. Zaten onlar bizden değil, bunu yapmakla yükümlüler ve çok başarılılar. Aslında bunu tartışacak bir şey de yok. Burada biz var ve onlar var. Bence bir araya gelmeliyiz ve kurumlar çok uyum içerisinde olmalı. Ben kurumlara ait değilim. Hiçbir kurumla hiçbir ilgim yok. Sizi kabul edişimde bakış açma yakınsınız. Onun için de tabii ki bilgilerimi, bilgi demeyeyim haşa, içimden geçenleri paylaşmakla hükümlüyüm ben. Çünkü siz bunu yayıyorsunuz, işte insanlara ulaştırıyorsunuz falan. Bir araya gelmeliyiz. Bir ruh birliği olmalı. Toplumsal olarak bir birlik içerisinde olmalıyız. Bir başımız olmalı. Oraya gittiğimiz zaman da o başımız kendi başına işte ben bu kararı aldım, tüzük budur falan filan dememeli. Çünkü Aleviliğin kendi zaten kuralları içindedir. Kendi kanunları vardır. Kendi tarihi vardır. Ben kimim ki geleyim oraya yeniden bir tüzük kurayım, bir kanun koyayım. Var olanı yaşatmak adı altında işte 3-5 kişi bir araya gelerek sevgiyle, ama böyle yukarıya çıkacağım işte sen de biraz arkamda dur falan değil. Böyle aynı hizada gönül birliğine vararak ne yapılması gerekiyorsa yapılmalı. Yıllardan beri verilmek istenen mesaj ya benden olursun ya ölürsün. Ya biat edeceksin ya da kellen gidecek. IŞİD zihniyeti. Biz masumuz. Masum olduğumuz için zaten ışığı yansıtıyoruz. Masum olduğumuz için bakarken işte sevgiyle bakıyoruz birbirimize. Biz masumuz. Ve Hakk'ın divanında ben inanıyorum bizim kazandığımıza ama burası dünya ve burada kirli şeyler dönüyor. Biz kirli değiliz. Kirli olan düşünsün. Biz kaybetmiş gibi görünsek de kazananlarız.